Güldür Güldür Show'un öne çıkan isimlerinden Onur Buldu, geçtiğimiz yıl öğretmen Duygu Kozoğlu ile sessiz sedasız evlenmişti. Ünlü oyuncu bugün baba oldu. Bebeğin ve annenin sağlık durumu öğrenildi. Güldür Güldür Show programında canlandırdığı Bilal Koçyiğit karakteri ile yıllardır kendisine çok geniş bir hayran kitlesi oluşturan oyuncu Onur Buldu, geçtiğimiz yıl kız arkadaşı Duygu Koz ile sade bir tören ile mutluluğa ilk adımını atmış. Ünlü oyuncu Onur Buldu, zaman zaman sosyal medya hesabından eşi Duygu Koz'la çekilen fotoğraflarını paylaşıyor. Aşklarını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ünlü çift, evliliklerinin birinci yıl dönümünde romantik karelerini paylaştı. O zaman dans, eşiyle düğünde dans ederken çekilen bir fotoğrafı paylaşan Koz, gönderisine, birinci yılımız, o zaman dans notunu düş. Evlilik yıl dönümünü unuttu. Ancak 39 yaşındaki Onur Buldu daha birinci yılında evlilik yıl dönümünü unuttuğunu da itiraf etti. Onur Buldu, eşi Duygu Koz ile bir pozunu paylaşıp her ne kadar unutsam da, beni affedeceğini bildiğim için buradan yalakalık yapmak istedim sana karıcım. Birinci yılımız kutlu olsun dedi, yorum yağdı. Ünlü oyuncunun takipçileri ise bu paylaşıma, ilk seneden unutulur mu kral, daha ilk yıldan, seninle işi var şeklinde yorumlarda bulundu. Bebekleri dünyaya geldi. Ünlü oyuncu Onur Buldu ile eşi Duygu Kozoğlu çiftinin bu sabah bebekleri dünyaya geldi. Doğum, bu sabah Acıbadem Maslak Hastanesi'nde gerçekleşti. 50 santim, 3110 gram olarak dünyaya gelen bebeğin ve annenin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Buldu'nun pandeminin ilk döneminde evinde sade bir törenle nikah masasına oturduğu Duygu Kozoğlu'yla bu haberi nazar korkusuyla sakladıkları da öğrenilmişti.